Her türlü oyundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Size ilk önce FTB serisi, daha doğrusu Facebook sayfasından FTB serisi bitecek yazmıştım. Fakat öyle yapmayacağım. Fit the Beast'e tek başıma devam edeceğim ve en baştan başlayarak. Bu kötü haberdi. İyi haber, şu anda Skype'da Arif var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Merhaba.
Neden böyle oldu diye soracak olursanız, bilgisayarıma format attım. Hexit'te söyledim. Söylediğim gibi bilgisayarıma format attım. Format attım. Sonra Java'da birkaç problemler oldu. Yani benim şu anda server'ı çalıştırmıyor. FTB server'ını çalıştırmadığı için ben de giremiyorum. En az bir 3 saatimi aldı dedim, herhalde Java'dan kaynaklanıyor. Java'yı sildim, geri yükledim falan. Hatta bir ara Minecraft'ta kafayı yedi. FTB, Minecraft, Hexit falan, onlar da kafayı yedi. Onları zor ayarladım. O yüzden Fit the Beast'te şey yapacağım. Tek başıma devam edeceğim. Ama böyle hatta Arif falan olur yani. Söyleyeyim onu da. Arif de yeni bir seriye başlayacak. Onun adını şimdi söylemiyoruz. Tamam mı Arif, söyleme.
Duruma bakar canım sıkılırsa söylemem.
Sıkılırsa söylemem, çok güzel söyledin. Modları sayayım ben size önce. Şuradan açayım. Yokcraft oynuyorum. Ekstradan iki tane de mod var. Bir dakika. Mod listesi.
O katalog
Bir dakika. Advanced Machines modu, Advanced Solar Panel, Buildcraft. Bu arada 1.4 1.4.7'de Chicken Chunks. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Direkt ben size en iyisi hiç okuyamayacağım şimdi. Hem zaman kaybı. Forge Mods. Ha, buradan gösteriyorum size. Videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Yani şöyle. Computer Craft, Buildcraft, Thermal Expansion, Industrial Craft, Solar Panels, Chicken Chunks, Extra Bees, Extra Biome, Factorization, Nuclear Control, Iron Chest, New Plugins, Steve's Cart, Thaumcraft, Timber Mod da Timber Mod şeyleri kapsamıyor. Her neyse, başlayalım hem. Yeni dünya. Oyunum Türkçe kalmış, İngilizce yapacağım.
Türkçe kalsın be.
Gerek yok, İngilizcedir. Dil. Nerede? İngilizce use done. Tamam. Tek oyunculuğu. What? <laughs> Her neyse. Yeni başlangıç koyalım. Seri yine devam edecek.
Yeni bir başlangıç. Ya,
Telif hakkı girmeyen müzikler var biliyor musun?
biliyorum. Şimdi CD ne koyalım?
Seed ne lan?
Şimdi ne koyalım CD? Yeni bir başlangıç koyalım bunda. Yeni bir. Yapayım mı bunu?
Alt komşular çıldırıyor bizim. <clears throat>
Ya da yapmayacağım. Chest'ler açık, tamam. Default. Tamam, default kalsın. Yeni başlangıç, survival mode. Tamam. Yeni seriye başladık. Bir dakika, ben süreye bakmadım.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Bir şey Aa, telefon kapalı gerçi. Telefonu açayım da. Bir dakika şimdi.
Ben bakıyorum sen saate baş geç.
Boş ver. Şimdi.
Oğlum zamanlayıcı ayarlayayım istersen. Ne zaman var.
Gerek yok, gerek yok. Açıyorum ben telefonu şu anda, açılsın. Açıldı. Tamam, başlıyoruz. Arada bir Arif'i böyle Skype'den konuşmaları alabilirim. Onu da söyleyeyim. Şu an 14:59 saat. Hoppa.
Ben kapatıyorum mikrofonu.
Hop. Çok güzel yerde başladım. Tamam, sen bilirsin. İstediğin zaman açabilirsin yani, söyleyeyim de. Biraz kasıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Düzeldi. Eğer böyle kasma olursa belki Skype'a pek fazla kişi almam. Belki kötü giderse videonun ortasında da şey yapabilirim şu. Options'tan ayarlar yapalım. Normal, fancy, maksimum FPS. Oh, daha da kötü oldu. Maksimum FPS, power.
Ne yaptın lan, maksimum yaptın FPS'yi.
Ya, aynen maksimum FPS yaptım.
Çıldırttıracaksın değil mi bilgisayarı? Sonra bilgisayarım neden çöktü? Al işte bunun yüzünden çöküyor.
Ve benim bilgisayarım çökmedi ki.
Çökmedi mi?
Evet.
Allah. Ben niye öyle hatırlıyorum?
Ben formatı A sürücüsü gitti diye attım. Şimdi niye kasıyor bu oyun? Ya, bir bakalım neler var. Ben yanıyorum yanıyorum, o kadar maden yapmıştık, ona yanıyorum ya.
Alıver be Game Mode'dan.
Ha, o kadar kolay. Domuzcuk. Bir dakika, arka tarafta açık olan bir şeyler var mı? Bu ne? Skype açık. Hamachi zaten. Torrent'i kapat. Torrent ne işime yarayacak? Virüs açık. Bir share. Kapat. Babam müzik programı. Hadi be. Aa, tamam. Azıcık düzeldi gibi. Hemen ağaç kesmeye başlayalım. Çık şöyle. Abi fare kullanamıyorum ya. Ne oldu bana? Birkaç gün Minecraft oynamadım diye fare kullanamıyorum. Saçmalığa bak. Şu ağacı kırayım. Timber mod normal Minecraft'ın kendi şeylerini kapsıyor. Fakat diğer itemları almıyor. Yani modla eklenen baltaları falan kapsamıyor. Ama normal böyle tahta, demir, elmas falan olunca onları alıyor içine. O yüzden hemen bir tane. Hop. Her neyse, bu videoyu doğaçlama çekeyim de. Eğer yetiştirebilirsem bunu yarın, yani perşembe günü koymaya çalışırım. Hop. Aa, bir de şöyle bir haritaya bakalım. Hop, harita neyle açılıyordu? Ha, X'le. Burası ne lan? Benzin mi ora full? Aha. Hop, şöyle ağaçları alalım. Timber mod güzel ya, seviyorum ben. Oo, basalt. Yo, neydi lan bunların adı? Yanardağ var yakınlarda. Belli. Şurası yanardağ. Denizin içinde. Hop, şimdi bunları da kır. Oyun Peaceful'da değildir umarım. Peaceful'daymış. Easy'de. En son kardeşim oynuyordu. Şöyle biraz ağaç kastıktan sonra ev yapacağım bir yere. Küçük bir şey. Hop kurtlar var. Oh. Bedavadan yün. Koyunları parçalamış kurtlar. Tamam, sağ olun. İlk defa kurtların siyah yün istemiyorum. Aa, bir dakika şimdi. Benim ileride yapacağım bir furnace var. O yüzden bana şey lazım olacak. Ben şurada bir tane kazma yapayım. Aa, alışkanlık olmuş direkt. 1.4'te basınca. Buradan aşağı doğru kazalım da.
Kil falan böyle kum biraz lazım olacak bana. O kömür. Güzel. Şimdi istemiyorum bundan. Fazla yer kaplıyorlar. Ya abi şu kömür kazmaya sinir oluyorum. Hele ki elimizde tahta bir kazma varsa. Dat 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 dat. Aref.
Evet.
Ha dedim sesin gelmiyor, kapattım mı?
Şimdi mikrofon kapalı.
Ha tamam. Kendimi yalnız hissettim bir an için. <laughs> Hadi. Benim için zaman tutabilir misin?
Zaman mı?
Hı hı.
Zaman. Benim telefon nerede o zaman? Dur. İkinci telefon nerede benim? Tutarım ya. Sıkıntı yok. Sen
20 dakika, şimdiden 20 dakika tutabilirsen çok hoş olur. Makbule geçer. Hemen şuradan bir tane.
20 dakika mı?
20 dakika.
Tamam tutuyorum.
Çünkü 10 dakika olmuştur bile. Öyle tahmin ediyorum. 16 tane kömür. Tamam, şimdilik iyi. Hemen şuradan itemları dizelim. Hop, bir tane kılıç. Köpek sesi sizden mi geliyor? Sizin oradan mı? Hop. Yoksa oyundan mı geliyor köpekler? Oyundan geliyor.
Ne?
Oyundan köpek sesi geliyor. Ben de zannettim sizden geliyor.
Hmm. O benim dediğim yükle ya.
Yok be ya, öyle saçma salak.
Oğlum elmastan bile sağlam oluyor lan.
Öyle daha çok teknik modlar var oğlum oyunda. O mod bozar yani.
Ne bozacak be, daha da eğlencesi olur.
Video aralarında maden yapabilirim sizi sıkmamak için. O şarj aletini bir an önce yaptır.
Hmm. Evet yaptıracağım.
Senin yüzünden video çekemiyoruz lan.
Gönderdim oğlum bugün.
Neyi? Ha. Gitti mi? Aa, bir dakika bana, ben bir de kürek yapacaktım da her neyse şimdilik ihtiyacı gerek yok. Kil nasıl olsa kolay bulunuyor da şimdi gördüklerimi kazıyım ben.
Ben olsam toplardım.
Ne?
Kili diyorum, ben olsam toplardım. Kolay bulunuyor diyorsun, sonra bulunmuyor. Ara.
Gerçi haklısın. Nereden geliyor lan bu su? Bir dakika. Su giriyor bir yerden ama her yer kapalı. Ha, orada şey olmuş, tamam. Ama ben de bir şey zannettim. Ama her neyse. Kil kildir. Sen zaman tutuyor musun?
Tutuyorum.
20 dakika dolunca söyle bana.
Öter benim. O zaman anlarsın zaten.
Ha. Alarm Tamam.
Telefonu.
Eğer şey yapabilirsem, o server kısmını halledebilirsem devam edebiliriz yani seriye.
Yani.
Ama büyük ihtimalle artık bundan sonra pek olacağını zannetmem. Gerçi
Ama ben iki seri gelmem.
ne?
Bir kendi seriyim bir de senin seri ı-ı. Hani kafa ağrıtır.
Ne gibi?
Hı?
Ne gibi?
Ben çok uğraşan bir insan değilimdir biliyorsun beni.
Modlarla mı?
Hı?
Modlarla mı?
Hmm. Bir de kendi serimi çekeceğim. Artı onların harita modlarını falan yükleyeceğim. Değişik değişik haritalar yükleyeceğim.
Ne olacak Allah Allah, ben şu anda her seride ben de varım. Ne? Artist Link misin? Exit'te varım. Bir Fit Twist çıktı şimdi.
Evet.
Klasik Survival var.
Hı hı.
Daha ne?
Senin oynadığın oyunlar tamam mı? Ekran kartı direkt 11 istemiyor ama.
DirectX mi?
Hı hı, 11 sürüm istiyor benim şey oyuncağım.
Bunda değil ama. Sahi. Tamam, gidelim şimdi şuradan. Ve maden. Ev yapmak için düzgün bir alan arıyorum şu an ama pek bulamadım. Her yer dandik. Oh. Seed sanırım biraz kötü çıktı. Böyle mi gitseydim ki? Her neyse ya. Bir dakika, ben geldiğim yöne geri mi döndüm? Aynen. Gel, başladığım yer mi bura? Kar biyomu. Her neyse, kar biyomuna doğru gidelim ben. Çünkü güzel düzlük bir alan arıyorum. Evi ileride büyüteceğim sonuçta. Hop buzlar. Hop. Oyunda Portal Gun ve Gravity Gun modu da var.
Onlar ne lan?
Portal Gun portal açmana sağlıyor. Gravity Gun da blok tutucu. Yani blokları tutup fırlatabiliyorsun ya da taşıyabiliyorsun. Ama chestler hariç. Onu şeyle yapıyorsun. Gravity Gun'la. Uranyum var. Alamam.
Yazdığım seed 5 para etmez diyebilirim. Gece oluyor. Wow. Hemen şuraya çalışma masasını koyup yatak yapacağım.
Ne yapıyorsun ki? Gece de gezin.
Olsun. Ona yaratıklarla birlikte olmak istemiyorum.
Hmm. Ben çok oldum. Bir sıkıntı olmuyor. Klasikte hep öyleyim ben. Beni bilirsin.
<laughs>
Klasikte öyle şeyler yaptık ki.
Aynen. Ama söyleme kalsın. Of. Keşke gündüz de yatabilsek. Oyunda Minecraft'ta. Zaman geçirmek için.
Hmm.
Sonuçta gerçek hayatta gündüz de yatılabiliyor. Gece de gündüz de yatılıyor.
Yani ben gece bilgisayar oynuyorum. Sabah yatıyorum.
Oha. Buradaki karlara ne olmuş ha? Su. Hops. Yiyecek sıkıntım var şu an.
Oğlum karlı bir yonda niye sen şey yapıyorsun? Evini kuruyorsun.
Kurmadım. Gidiyorum ev kurmak için düzgün bir yer arıyorum. Yani
Temiz bu karlı bir yonda hayvanlar falan çok yaşamıyor.
biliyorum. Ya hayvana gerek yok ki, tarım da yapabilirim ben.
Kim uğraşır?
Ben.
Doğru, sen hep uğraşan adamsın.
Bal kabağı. Bir işe yaramaz gerçi. Aa, hala saçma salak yerler ya. Atlayabilir miyim? Atlayamadım. O copper buldum. Nerede zombi var? Arka taraf mağara içerisi. Belli zombi sesleri geliyor. Hop hop. Bir dakika şuraya çıkalım. Tamam. Bu kırılıyor mu? Gerçi pek bir işe yarayacağımı zannetmiyorum. Tıs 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 tıs. Abi hala karlı biyom ya.
Abi şu klavyeyle uğraşmak çok canımı sıkıyor ya.
Niye?
Uzatacağım dedim ya.
Ha. Verebilirim istersen benim kabloları.
Yok be, var da bağlaması uzun sürüyor.
Yok. Sadece o kabloları kesmek biraz problem.
Evet dikine doğru.
Aynen, birden bakır tellerle beraber geliyor. Sinir bozucu oluyor. Sonra tekrar kes.
Yok. Ağzını aldın mı sıkıntı olmuyor. Sen ağız almaya alışkınsın ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir video izliyorum demikten.
Ne?
Video izledim böyle kısa da. Yukarıda çocuk şey balkondan şey işiyor. Aşağıda da adamın üstüne dökülüyor bütün sidik.
Senin izleyeceğin videolar anca bu kadar olur zaten. Ne bekliyorum? Hop biraz sugarcane. Abi hala doğru düzgün bir yer bulamadım ben ya. Video bitecek. Oo, mağara buldum. Ama inmeyeceğim, düzgün bir evim yok.
Acaba kaç?
Tık tık. Hoppa. Yardır buradan. Ve ben önüme çıkan ineklerin etlerini niye almadım? Abi her yer kar. Bu ne böyle? Ne burada hiç yaz yaşanmıyor mu? Ne böyle? Hayır kar yağdı tamam anladım da bu kadar çok şey olması da biraz sinir bozucu ama. Hop. Of of. Yanardağ.
Korktum bir an süre devam etmiyordu. Baktım devam ediyormuş.
Ne?
Süre süre.
Öyle.
Zamanlayıcı.
İyi derim de oldu.
Sende yok mu zamanlayıcı?
Telefonda mı?
Hı hı.
Var. Da telefon kapalıydı, açmayı unuttum.
Sıkıntı yok ya.
Koyun. Ve sanırım düzgün bir yer bulamadım hala.
Ben... <laughs>
Allah'ım yeter artık ya, yeter. Ya ben en iyisi böyle videonun uzamasını istemiyorum. Doğru düzgün bir yer bulduktan sonra ben videoyu tekrar başlatacağım. Şimdilik kapatmayacağım. Aa, bataklık var. Dur. Hazır gelmişken rubber'ları da alayım da. Tabi varsa. İyi var. Sapling'lerini düşürebilirim ben şimdi bunların.
Ama benim o şeyim güzel olmuştu da gitti la.
Rubber çiftliği mi?
Aynen. Daha da uzatacaktım onu.
<laughs> Her neyse ben adam gibi bir yer bulduktan sonra videoyu tekrar başlatırım. Geliyorum şimdi. Geri geldim ama kısa bir şey, gezinirken bu ağacı buldum. Burada normalde spawner vardı, kırdım. Kam ne çıktı? Bu ne? Logic Matrix. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Tin, Iron, Copper. Chest'i de alacağım. Fakirliğin gözü kör olsun. Ben tekrar güzel bir yer bulduktan sonra geri geleceğim. Ve geri geldik. Sonunda düzgün bir yer buldum. Hemen eve buraya yapacağım.
Asa-
Hazır düz bir alanken.
Ve yolda giderken bir tane daha hop şuralarda bir yerde o ağaçlardan yine buldum. İçinden bir tane Blast Protection falan çıktı. Ama oradaki chest'i almadım ben. Ama her neyse.
Fakirlikteyiz boy. <laughs>
Çaktırma.
Ah.
Tamam.
Abdullah.
Bir dakika. Şimdi evin ne taraftan yapayım? Tamam, şuradan yapayım işte. 1, 2, 3, 4. Tamam, şimdi burası şey olsa. Farz-ı misal. Duvar. Hop. Tam burası geliyor.
Cart curt diye sesler geliyor mu?
Burası pencere.
Biz zaten tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Ops, yanlış yer.
Al hepsini.
3 blok buradan. Tamam. Gerçi bu duvarı komple şey yapabilirim ama neyse. Evi de yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Hop. Arada bir blok kalsın da. Şş, tavuk. Güle güle. Hop. Hoppa. Tavuğu kovuyorum. Tavuk yine geliyor ya. Hoppa şimdi. Bir dakika. Fazla büyük. Tamam tamam. Doğru gidiyoruz.
Klasiklik çiftliği yapacağız mı ya?
Yapacağım onu ya. Bu onda kararlıyım ben. Çünkü aşırı fazla bir gelir sağlıyor.
Geri sana videoda olduk mu çok hızlı sürecek. Yavaş sürecek. Onu şey yapsan. Hızlandır videoyu.
Gerek yok ya.
Ya da ara ara videolar çek. Yani bir dakikalık çek böyle nasıl devam ettiğini falan anlat.
Ya gerek yok. 2 bölüm olsun sonuçta. Videoda yapalım da.
Sen bilirsin.
Ev biraz saçma oluyor, kabul ediyorum.
Görsem çok laf atardım da göremiyorum.
Hop. Tam bu kadar.
İstersen benim ilk bölümü ikimiz çekelim.
İkimiz derken
Yani Skype'da sen olacaksın. Ben düz çekeceğim, sen konuşacağız işte.
bakarık ya. Söz vermeyeyim.
Video bitir de konuşalım 5-10 dakika. Özel şeyler var soracağım. Çok sıkıldım ya.
Sen de bir şey yap diyeceğim de doğru, senin laptop bozuk değil mi? Yazık sana.
Laptop mu bozuk, şarj makinesi mi?
Sonuçta yine oynayamıyorsun ya.
Lan niye kasalı almazsın da aşağı alırsın? Anam. Telefon düştü.
Hop hop.
<laughs> Lan canı cehenneme bu laptopların ya.
Laptoplar değil. Mesela sen Manisa'ya giderken götürüyorsun sonuçta.
Yani. O da doğru yani.
Benim öyle bir şansım yok. Anca telefon.
<laughs> Ah yavrum benim.
Şimdi buradan ne de çıkabilirim? Toprakla.
Birisi arıyor ama açmayacağım. Skype'tan.
Skype'tan mı arıyor?
Aynen. Arasın. Pezevenk. <laughs> Kimse. Yabancı bir de lan.
Ben bir ara babamı, bana Skype'tan beleş kontör geldi. Skype'tan babamı aradım. <laughs> Diyor kimsin?
<laughs> Bilinmeyen.
O çok zevkli oluyor ha. Aynı kendimi telesekreter gibi hissettim böyle. Kulağımda kulaklık. Babamla konuşuyorum. 2 lira beleş kontör gelmişti. Öyle kontör dediğimde dakika falan değil yani, 2 TL falan. TL geliyor. Gerçi çoğu kişi biliyordur da bilmeyenler için söyleyeyim. Hop şu evin çatısında ve kapıyı yaptıktan sonra bölüm bitiyor. Video arasında ben maden yaparım. Lan.
Yalan söylüyor, game mode var. <laughs>
Ben sen miyim lan? O yüzden sana Minecraft'ı çektirmiyorum. Her şeyi game mode'da aldığın için. <laughs>
Boğazımda kaldı. Leblebi yok.
Telefon çalıyor ve ben de bu arada bölüm bitireyim. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.